Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiliş çarkı yazıyor. Ve bugün sizlerle birlikte çekilişi açıklayacağım. Kime çıktı? Ben de şu an yani ben kurgu değil bu. Şu an ben basacağım, kime çıkarsa çıkacak arkadaşlar. Tabi bu arada yanımda Muhammed arkadaşım var. Onunla birlikte yapacağız. Birini ben yapacağım. Birini de gördüğünüz gibi arkadaşım yapacak. Çekilişe çıkanları ne diyeyim yani tamam, şimdi çekiliş başlayalım. İlk kim başlasın?
İlk sen başla Ömer, ben sonra yaparım.
Tamam, hadi bismillah. Bakalım kime çıkıyorsa. Çıkanlara da hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdi de. 3, 2, 1 bastım, bakalım kime çıktı.
Kim çıktı Ömer?
Arkadaşım Muzaffer çıktı. Arkadaşlar tebrikler. Tebrik ediyorum, Muzaffer'e çıktı. Muzaffer'e çıktı yani buradan.
Ben Muzaffer'i siliyorum o zaman. Muzaffer'i sildim.
Muzaffer'i sil. Şimdi baş bakalım kime çıkacak.
Ben de bastım.
Hadi bismillah.
Bakalım kim çıkacak.
Kim çıktı? Şu an bekliyorum arkadaşlar.
Hasan çıktı arkadaşlar.
Hasan gördüğünüz gibi siz de arkadaşlar Hasan ve Muzaffer çıkmış. Onları şimdi buradan tebrik ediyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Ekip videosu bugün gelecek. Onu da diyeyim. Hatta sana da diyeyim şimdi de Muhammed. Ekip bugün videosu gelecek. Onlarla birlikte çekeceğiz. Tabii onlarla tanışacağız ilk. Ben tanıştım ama arkadaşlarımla tanışacaklar. Bir sürü şeyler yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.